Sevgili izleyiciler, koronavirüse karşı önlemler tartışılmaya devam ediyor. Aşı çalışmaları hızla devam ederken tıp otoritelerinin gündemi grip ve zatürre aşısının koronaya karşı koruyucu olup olmadığı. Peki grip ve zatürre aşısı koronadan korur mu yoksa tam tersi virüsü tetikleyici bir etki mi oluşturur? Bu soruları soracağız. Değerli bir konuğumuz var. Sağlık Bakanlığı Yüksek Kurul Üyesi Profesör Doktor Murat Tuncer. Yayınımıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum Yaprak Hanım. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Şimdi tabii son günlerde özellikle tartışmaya başladık. Çünkü grip mevsimi de geliyor artık, Eylül ayı itibariyle o vakalarda da çok fazla artış oluyor.
Evet.
Grip aşısı ve zatürre aşısı acaba koronadan korur mu? Bir takım uzmanlar da tetikleyici etki olabileceğini söylüyor. Sizin görüşlerinizi almak isteriz ama isterseniz öncelikle grip aşısıyla başlayalım. Ne zaman yaptırmamız gerekir? Biliyorsunuz yani sizlerin de söylediği, dile getirdiği gibi aslında hemen hemen belirtileri aynı koronavirüste gripin ve nezlenin.
Evet.
Dolayısıyla bir de şu da söyleniyor, hemen ekleyeyim sözünüzü bölmemek adına. Henüz grip aşısı Türkiye'ye gelmedi. Bu yıl kullanılacak olan aşı, bundan da bahsediliyor. Tarihle birlikte yaptırmamız gerekir mi ya da kimler yaptırmalı?
Evet. Şimdi biliyorsunuz bu sene diğer senelerden farklı bir durum arz ediyor. Hem ülkemizde hem de bütün dünyada bu yeni koronavirüs salgını ülkemiz itibariyle de dünya itibariyle de henüz tam olarak bitmiş, birinci dalga bitmiş değil en azından ülkemizde. Birinci dalganın ikinci piklerini yaşıyoruz. Dolayısıyla da önümüzdeki aylar Ağustos'tan sonra Eylül, Ekim, Kasım ayları sonbahar ve kış aylarıyla birlikte özellikle influenza yani normal halk arasında grip dediğimiz vakaların giderek arttığı ve artacağı bir dönem. Bu şunun için önemlidir Yaprak Hanım. Kesinlikle şu ana kadar yapılan hem dünyada hem de ülkemizdeki bilimsel toplantılarda önce özet cümle olarak şunu söyleyebilirim. Net olarak sonuç, bu sene grip aşısını herkes olmalı. Herkes derken 6 aydan büyük olan herkes grip aşısını mutlaka olmalı. Zatürre aşısını daha sonra konuşuruz. O 65 yaş üstü riskli gruplar için onu ayrıca söyleyeceğim. Grip aşısı kesinlikle olmalıyız. Bu toplantı sonuçlara ve bilimsel verilere ve benim şahsi kanaatime göre, çünkü eğer hem korona hem de influenza yani gribi bir arada bir kişi geçirecek ya da yakalanacak olursa ölümcül olma riski neredeyse %100'e yakın hale gelebilir. Bu çok önemli bir tespit efendim.
Peki. Bu noktada şunu da sormak isterim Sayın Tuncer. Grip aşısı koronaya karşı önleyici bir etkiye sahip olur mu? Ya da işte belki bir miktar daha korur mu? Bu da çok fazla konuşuluyor. Siz az önce söylediğiniz bir takım sistemik hastalıkları olanlara öncelikle öneriliyordu geçtiğimiz yıllarda.
Evet.
Bu sene herkes yaptırsın diyorsunuz.
Evet. Evet.
Bir de şöyle bir şey var, şu soru da çok fazla soruluyor. Ben grip aşısı her sene yaptırıyorum ama mutlaka en azından bir kere gribe yakalanıyorum diyorlar.
Haklı, doğru Yaprak Hanım. Bir kez gribe yakalanması, daha hafif atlatması bir kere o kişinin şanslı olduğunu gösterir. Gribi çok daha ağır şartlarda da atlatabilir. Sizin ilk sorduğunuz soru, yani grip aşısı yapıldığı zaman acaba koronaya karşı da bu koruyabilir mi ya da daha hafif atlatılabilir mi? Bu konuyla ilgili Brezilya'da yakın zamanda çok geniş kapsamlı bir çalışma yapıldı. Geçen sene grip aşısı olanlar Covid'i yani Covid-19'u grip aşısı olmayanlara göre çok daha hafif atlattıkları tespit edildi. Yani yapılan grip aşısının immün sistemi virüslere karşı uyarması sonucu koronayı da daha hafif olarak atlatabilir. Bu sene yapılacak grip aşısı korona için etkili değildir ama eğer koronayla Covid'i gribi birbirinden ayırmak tam mümkün olamayacağı için hem grip hem de koronaya yakalanırsak o zaman bunların birbirine artırıcı sekonder etkileri ölümcül sonuçlara yol açabilir. O bakımdan bu sene itibariyle Eylül'ün 15'inden itibaren Eylül 15, Ekim 15, yani Eylül ve Ekim ayları grip aşısının yapılma zamanıdır. Mutlaka bunun yapılmasında yarar vardır ve tek doz olarak yapılması gerekir.
Evet, şimdi değerli hocam, zatürre aşısı da çok fazla konuşuluyor.
Evet.
Zatürre vakalarında da bir miktar artış olduğu söyleniyor. Son paylaşılan verilerde onu da görüyoruz. Dolayısıyla zatürre aşısını kimler için önerirsiniz? Bir de grip aşısıyla birlikte yapılabiliyor mu?
Evet, şimdi şöyle Yaprak Hanım, tüm topluma uygulanması zatürre aşısının söz konusu değil kesinlikle. Tüm sağlık çalışanlarına da uygulanması söz konusu değil. Riskli gruplara uygulanmalıdır. Zaten zatürrete artış olması özellikle 65 yaş üstü gruba herhangi bir problemi olmasa dahi ben bu sene zatürre aşısını, pneumokok aşısını KP13 olarak yaptırmalarını öneriyorum. Bunun iki tipi var. 13 bizim için yeterlidir. Bu sene riskli gruplar kimlerdir? Kronik akciğer hastalıkları, yani kronik bronşiti, astımı olanlar, diyabeti olanlar, hipertansiyonu olanlar, lenfoma, lösemi gibi kanser tedavisi görenler, kemoterapi görenler, alkolizmi olanlar, Bunlar risk gruplarıdır. Kesinlikle bunların zatürre aşısı olmasında yarar vardır. Aksi takdirde koronayla birlikte zatürreyi aynı anda geçirecek olurlarsa bunlardaki yoğun bakım süresi ve mortalite oranı, yani ölümcül olma riski çok anlamlı şekilde artar. O bakımdan demek ki 65 yaş üstü problem olmasa da ben öneriyorum zatürre aşısını. Bir de az önce belirttiğim risk gruplarına, özellikle kanserli, kronik hastalığı, diyabeti, hipertansiyonu, kalp hastalığı olanlara, astımı olanlara pneumokok yani zatürre aşısı olmaları hakikaten bu kışı çok daha hafif şekilde, daha az hasarla atlatmalarına yol açar. Her grip aşısı olan ya da her zatürre aşısı olan hiç atlatmayacak diye bir kaide yoktur. Bunu hafif şekilde atlatması bile büyük bir şanstır. Çünkü o mikropla karşılaştığı zaman daha önceden aşı immün sistemi stimüle ettiği için, uyardığı için hazır olarak bizim silahlı askerlerimiz vücutta hazır bekleyecekler. Bu mikropla, virüsle ya da herhangi bir bakteriyle karşılaştığı zaman bunu çok daha güzel bertaraf ederek daha kolay iyileşme şansı yakalayacaklar. Yoksa aksi takdirde koronayı aldı, bir de grip, influenza mevsim gribini aldı. Hiç aşı olmamışlarsa inanın mortalite riskleri çok olur. Bazı kişilerin aşı yapılmasın şu şekilde riski olabilir, komplikasyonu gibi olan olur gibi spekülasyonları, elbette ki her şeyin bir takım, her ilacın bile komplikasyon riski vardır ama bunlar genel toplumdaki %1 ila 3 olan oranlardır ama %97 ila 99 oranında bu şekilde koruma riski olabilir. Zaten grip aşıları %60'ın üzerinde bir koruma sağlar ki bu %50'nin üzerinde olduğu için önemli bir orandır. O bakımdan ben bu yıl için, özellikle bu yıl için grip aşılarını herkesin olmasına 6 ay üzerinde tek doz olarak, ama zatürre aşısını riskli gruplar ve 65 yaş üstü kişilerin olmasını özellikle öneriyorum, tavsiye ediyorum.
Şimdi siz 65 yaş ve üzerine zatürre aşısını öneriyorsunuz ama şunu da soruyor izleyicilerimiz.
Evet.
Biz aktif çalışanız, dolayısıyla çok da panik halindeyiz. Toplu taşımayı kullananlar var. Onlar da acaba biz yaptıramaz mıyız? Ya da işte yaptırırsak ne gibi olumlu etkileri olur diye soruyorlar.
Yaprak Hanım, ona katılıyorum. Yani çok riskli şekilde toplu taşımayı çok yoğun kullananlarda, özellikle altyapısında bakın bizim bağışıklık sistemimizin bir doğal Doğuştan olan bağışıklığımız var, bir de sonradan kazanılmış olan bağışıklığımız var. Örnek olarak söylüyorum, anne sütünü 6 aydan fazla alan, çocuklukta ruhsal ve fiziksel travmaları çocukluk döneminde fazla geçiren kimselerde immün sistem, bağışıklık sistemi biraz daha problemli olup grip gibi bu tip ateşli enfeksiyon hastalıklarına fazla yakalanıyorlarsa kesinlikle onlara da tavsiye ederim. Herhangi bir riski diğerlerinden farklı yoktur. Eğer bu dediğim şartları taşıyorlarsa onların da olmasında yarar var diye düşünüyorum. Ben öyle öneriyorum efendim.
Evet, bir de şu da çok fazla soruluyor Sayın Hocam. Biliyorsunuz verem aşısı özellikle kampanyalarla birlikte de çok uzun süre yapılmıştı. Dolayısıyla işte o aşıların da koruyucu etkisi olduğundan bahsedenler var. Siz katılıyor musunuz?
Yaprak Hanım, çok güzel bir soru, iyi bir tespit. Benim aklıma şu anda siz getirdiniz. Bu çok önemli bir konu. Bu zaman zaman programlarda bunu anlatıyoruz, söylüyoruz. Bazı arkadaşlarımız da buna şiddetle katılıyorlar. Bizim toplumumuzda biliyorsunuz başlangıçtan beri verem aşısı, tüberküloz aşısıyla kızamık aşısı zorunlu aşılar grubundan olduğu için bu aşıları zamanında yaptırmış olanlar hem hücresel hem de hümoral dediğimiz iki tip bağışıklığı da kazanıp ömür boyu memory cell dediğimiz bellek hücreleri, bunları hafızalarına alıyorlar. Bunun ne gibi faydası oluyor? Bu bellek hafıza hücreleri yıllar sonra böyle korona gibi, Covid-19 gibi, influenza gibi veya bu daha adı bundan sonra konacak diğer çeşitli virüslere karşı bağışıklığı hazır bir şekilde bekliyorlar. İndirekt de olsa bu kişiler, niye bizde bu mortalite, ölüm oranları az da Brezilya'da fazla, İtalya'da fazla, İngiltere'de diye fazla diye tartışırken önemli hipotezlerden veya öne sürülen benim de katıldığım görüşlerden biri işte bizim toplumumuzda zamanında verem aşısını yaptırdığımız, kızamığı hakkıyla geçirdiğimiz ya da kızamık aşısı yapılan kişilerde hakikaten bu konuda çalışmalar devam ediyor ve bu çalışma sonucunda da bunu zorunlu olan ülkelerde hakikaten ölüm oranının az olduğunu görüyoruz. Çünkü Avrupa'da bazı ülkelerde zorunlu değil efendim. İsteyen verem aşısı yaptırıyor, isteyen kızamık yaptırıyor. Çünkü bunlar artık kalktı deniyor. Hiç öyle değil. Bizim toplumumuz o yönden bir şanslı da. Bizim toplumumuzdaki tek handikap şu anda bu gerekli kuralları devlet koyduğu halde halkımızın maalesef rehavete kapılarak tam uygulayamaması. Önümüzde kış olduğu için bu konuştuğumuz konular çok önemli.
Bu aşı ve zatürre aşısı konusunu az önce konuştuğumuz gibi uygulanmasında çok yarar var diye düşünüyorum. Daha önce verem aşısı, kızamık aşısı yapılanlarında diğerlere göre daha şanslı olduğunu o şekilde, o hipoteze göre ben de o şekilde düşünüyorum Yaprak Hanım.
Evet, aslında bu uyarılarınız da çok önemli değerli hocam. Çünkü son zamanlarda aşılara karşı da işte yaptırmama konusunda direnç gösteren aileler var. Belki bu anlamda onlar için de söylemiş olduğunuz cümleler yol gösterici olur. Son bir sorum daha var hocam. Siz zatürre aşısında tiplerden bahsettiniz. Koruyuculuk, yani süre açısından koruyuculuğu ne kadardır acaba? Farklı farklı mıdır tiplere göre de?
Şimdi efendim bunun bir KP13, bir PP23 diye iki tipi var. Sadece 13 olan tipi, yani antijenik özelliği olan polisakkarit aşı bu sene için yeterlidir. Dönemsel koruyucu özellikleri vardır Yaprak Hanım bunların. Bu 2020-2021 yılı için tek doz zatürre aşısı KP13'ü yaptıranlar bir yıl boyunca koruyuculuğunu, o aşısının olumlu etkisini sağlanır o kişide. Ama rapelini ve 5 yıl sonra tekrar yaptırma gibi gereksinime her yıl ayrı şekilde hazırlanan zatürre aşılarına göre düşünmek lazım. O da aynı şekilde grip aşısı gibi, çünkü orada da nasıl virüsler mutasyona uğruyor, tip değiştiriyor ve dönemsel olarak grip aşısı 6 ayda 8 ay koruyuculuk yapıyor ise zatürre aşısında da bu 13 tipinin bir kez yaptırılmasının ilgili söylediğim risk gruplarında yeterli olacağını düşünüyorum ben.
Peki, çok teşekkür ederiz Sayın Hocam, yayınımıza katıldınız.
Estağfurullah.
Değerli görüşlerinizi bizlerle paylaştınız.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, konuğum Sağlık Bakanlığı Yüksek Kurulu Üyesi Profesör Doktor Murat Tuncer'di. Koronavirüsle mücadelede sıklıkla konuşuyoruz. Grip aşısı ve zatürre aşısı yaptırmalı mıyız? Ne kadar koruyuculuğu var bu aşıların? Kendisinden detaylı bilgileri aldık. Bir kez daha teşekkür edelim.